Herkese merhabalar. Bugünkü konum detoks olacak. Detoks ve oruç arasındaki benzerlikler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Evet, ben 3 sene önce Kanada'da detoks üzerine eğitim aldım. O yüzden konu hakkında bilgim var. Detoks zayıflamak demek değildir. Detoks demek vücudumuzda bulunan toksitlerin dışarı atılımı demektir. Peki nasıl yapıyoruz bu detoksu ve detoksla oruç arasındaki fark nedir? Oruç, yaşamı uzatma ve sağlığı tekrar geri kazanma yöntemidir. Çünkü normalde biz yemek yediğimiz zaman enerjimiz yemiş olduğumuz yemekleri sindirmek için aşırı derecede çalışıyor. Yemiş olduğumuz yemekleri sindirmek için aşırı derecede enerji sarf ediyor. Ama oruç tuttuğumuz zaman yemek yemediğimiz için sindirim sistemimize gidecek olan enerjiyi vücudumuzda başka hasarlı organ ve hücrelerimiz varsa onları tedavi etmek için enerji oraya yönleniyor. Yani diyelim ki siz oruç tutmuyorsunuz, sürekli bir şeyler yiyorsunuz. Vücut otomatikman ne yapıyor? Sindirecek ya yediklerimizi. O yüzden enerji sindirme bölümüne gidiyor. Ama biz yemek yemediğimiz zaman, yani oruç tuttuğumuz zaman sindirilecek bir şey olmadığı için vücut ne yapıyor? Enerji düşünüyor ki ben nereye gidebilirim? Bu sefer hücresi bozulmuş olan organımız varsa oraya gidiyor ve orayı tamir etmeye başlıyor. Orucun önemi bu yüzden çok çok önemli. Bazılarımız söylüyor, oruç tutmak nasıl bir şey? İşte hani sabahtan akşama kadar aç kalınılır mı? Evet, kalınılır. Yani nefs olarak tabii ki işte yemek, içmek, kahve ya da ne bileyim işte sevdiğimiz bir içecek, bunları hani seviyoruz, yiyoruz, içiyoruz ama esasında biz düşünmesek de bedenimizin içinde milyonlar hatta milyarlarca hücre ve enerji döngüsü var. İçmiş olduğumuz sulara tarçın, limon, zencefil, zerdeçal koyarak suyu alkali yapmamız gerekiyor. Ya da evlerinizde varsa arıtma cihazlarınız, yine de siz limon koyabilirsiniz içtiğiniz sulara. 2. Çiğ sebze suları. Çiğ sebze sularını dışarıda da hani satın alınabiliyor ama malum şu an korona günlerindeyiz. Evimizde de sebzeleri makinalarımızdan geçirerek onları su halinde tüketebiliriz. Madde 3. Meditasyon, namaz ve dua. Çünkü oruç, detoks sadece bedensel olarak değil, zihinsel olarak da bir bütün olarak bunları yaptığımız zaman faydasını görebiliyoruz. Diyelim ki siz detoks programına girdiniz, işte yemiyorsunuz, içmiyorsunuz ama aşırı derecede sinirli bir ortama girdiniz ya da bir gerginlik yaşadınız. O zaman yapmış olduğunuz şey de işe yaramaz. Çünkü ruh, zihin, beden bir bütündür.
Diyafram nefesi almak. Nedir diyafram nefesi almak? Biz normalde nefesimizi alırken farkında olmadan göğsümüzde tutuyoruz. Yani nefes burada kalıyor. Önemli olan diyafram nefesi. Nefesi karnımızın alt boşluğuna kadar indirmek. Burundan alıp burundan vermek ve nefesi şişirmek. Aldığımız zaman karnımız şişecek ve bunu belki 3 dakika, belki 5 dakika aralıklarla yapmamız gerekiyor. Burundan alıp burundan veriyoruz. Daha fazla uzatmayalım. Yani 5 dakikadan fazlası zararlı olur. Çünkü yani ilk yapanlar için zararlı olabilir. Onun dışında tuzlu su ile ayaklarımızı yıkayabiliriz. Bu da enerji aktarımıdır. Çünkü ayaklarımız fark etmeden de olsa bedenimizi taşıyan organlarımız. Yani düşünsenize uzuvlarımız, <laughs> çok pardon. Çünkü 56 kilo, 45 kilo, 80 kilo, 100 kilo bir ağırlığı ayaklar taşıyor. Onları tuzlu suda bekleterek akşamları böyle 10-15 dakika biraz böyle lavanta yağı koyarak bekletirsek enerji akımı sağlanacaktır. Ellerimizin buralarını sıkmak. Şu şekilde yapıyoruz. Elimizi tutuyoruz ve buraları akupunktur noktaları da deniyor. Buraları şu şekilde sıkıp bastırıp bırakıyoruz. Bastırıp bırakıyoruz. Çünkü burada akupunktur noktaları olduğu için birçok organa ve birçok meridyene geliyor. Çünkü dünyada meridyenler var ya arkadaşlar, vücudumuzda da meridyenler var. Enlem, boylam ve meridyenler var. Her organımızın durduğu meridyenler var ve buradaki sinir uçlarıyla o meridyenler birbirleriyle bağlantılı. Zaten yoganın amacı da bu. Detoksun amacı da bu. Aslında her şey tek. Bunu fazlalaştıran bizleriz. Egzersiz çok önemli. Çünkü egzersiz yaptığımız zaman otomatikman vücudumuz terle birlikte yine toksinleri atıyor. Bu koşu olabilir, evde yürümek olabilir, merdiven çıkmak olabilir, ev işi olabilir, kapıları işte silmek, atlamak olabilir. Yani hareket etmek. Hareket ettiğiniz zaman vücut otomatikman terlemeye başlıyor ve toksitleri atıyor. Aslında size tarifler de verebilirim ama bilmiyorum versem mi? <laughs> Şimdi madde madde yazdığım için bakıyorum. Susma orucu demişim. Nedir susma orucu? Sessiz kalmak. Yani bir dinlemek, bir bakmak. Zaten şu an sessiziz değil mi? Hepimiz evlerimizdeyiz ve sessiz oturuyoruz. Bu sessizliği dinlemek. Yani müzik, işte televizyon, bir ara vermek bunlara, bir bakmak. Ne yapıyorum? Nereye gidiyorum? Ben neredeyim? Susmak. Birisi bir şey mi söyledi? Yine susmak. Susmak zaten tasavvufta da en önemli aşamalardan birisidir.
Et ve süt ürünlerini söyledik. Yiyecek olduğumuz besinlerden size biraz yazmışım buraya, örnek vermek istiyorum. Tatlı patates, yer elması, bal kabağı, havuç, pancar, lahana, maydanoz bunlar iyileştirir. Sarımsak, zencefil, soğan zaten biliyorsunuz. Çiğ sebzeleri çiğ olarak yediğiniz zaman marul, roka gibi bunları da yine vücut yani mide sindirmek istiyor. Sindirecek. Yine enerji harcıyor. Tabii ki sağlıklı. Ama bunların suyunu sıkarsak mide sindirmeyeceği için, daha kolay sindireceği için o enerji dediğim gibi başka yerlere gidecek. Onun dışında bakıyorum başka C vitamini, selenyum, E vitamini, zaten bunları herkes, doktorlarımız, uzmanlarımız da söylüyorlar. Aromaterapik yağları kullanabiliriz bu dönemde. Lavanta yağı, gül suyu, gül yağı. Gül yağı frekansı en yüksek yağdır. Ondan sonra da onu lavanta takip eder. Bunları biraz koklayabiliriz. Odamızı aromaterapi yapabiliriz. Ama et, süt ürünleri detoksta yoktur. Kesinlikle ve kesinlikle et, süt, hamur yemiyoruz. Evet, benim paylaşacaklarım bu kadar. Ramazan da geliyor. İnşallah Ramazan ayı bereketiyle, bolluğuyla, güzelliğiyle, maneviyatıyla ruhumuza, bedenimize iyi gelir. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.